Eğitim Masası ailesi hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Japon'un savaş sanatı yani Ho Chi Minh'in devrimci yönünü ve yapmış olduklarından sizlere bahsedeceğim dostlarım. Biraz rahatsız olduğumdan, grip olduğumdan dolayı sesimde biraz sıkıntı çıkabilir. Sizlerden ilk başta özür diliyorum dostlarım. Çok da vakit kaybetmeden sizlere Japonya'nın savaş sanatı hakkında bilgiler vermeye başlayalım. Vietnam'ın devrimci başbakanının liderliği önce sömürgeci Fransız devletini, daha sonra da Güney Vietnam'ı ve onun batılı müttefiklerini yenmeyi başardı. Ho Chi Minh, Vietnam'ı özgürlüğüne kavuşturan siyasi lider olarak tanınmaktadır. Bu işi önce bin dokuz yüz elli dörtte Fransız sömürge yönetimine son vererek başardı. Ardından da onun geliştirdiği stratejiler sayesinde bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Vietnam Savaşı Amerikalılara ve Güney Vietnamlılara karşı kazanıldı. Minh bin sekiz yüz doksanda doğduğu zaman Fransız Hintçin'i Kamboçya ve Vietnam'ı içine alacak şekilde yeni oluşturulmuş, Laos ise daha sonradan bunlara eklenmişti. Pek çok Vietnamlı lider Fransız Hintçin'i sona erdirmenin yollarını aramış olsa da hiçbiri bu konuda önemli bir ilerleme kaydetmemişti. Ho, önceden uygulanan yöntemleri gözlemleyerek kendisine ait tüm halkın savaşı modelini tasarladı. Ho'nun modeli devrimci altyapı vasıtasıyla birbirine bağlanan siyasi, propaganda ve askeri olmak üzere üç stratejik cepheden oluşuyordu. Devrimci altyapı genellikle Komünist Parti hücrelerinden oluşuyordu. Zaman içinde kurye koridorunun kullanan gelişmiş kuryeler ve muhafızlar vasıtasıyla hücreler birbirine bağlandı. Bu gizli yöntem bir gölge usulü desteklemek, kontrol etmek ve genişletmek için toplumda yürütülen tüm ilgili hizmetlerle birlikte kapsamlı bir gölge hükümet haline geldi. Amaçlanan şey uzun süreli bir yıpranma savaşıydı. Bununla birlikte Ho kesin zaferi ancak muharebe meydanında düşmanın sahip olduğuna benzer konvansiyonel birliklerle elde edilebileceğini biliyordu. Bu koşulları oluşturmak için uygulanan model, Wu tarafından muharip birlikleri teşkil etmek ve düşman ordusunun gücünü azaltmak için kullanıldı. Ardından stratejik açıdan uygun olan bir anda Wu'nun askerleri liderleri düşman konvansiyonel birliklerine hızlı bir ölümcül darbe indirebilir ve böylece onları koşulsuz şekilde teslim almaya zorlayabilirdi. Devrimcilerden biri Dien Bien Phu'da Fransızlara, diğer ise Saigon şehrinin düşmesiyle birlikte Güney Vietnamlılara karşı olmak üzere iki ölümcül darbe indirdi. Batılı yayıncıların savaşın sembolik sonucu olarak sundukları Saigon'un düşüşü sırasında devrimcilerin tankları Saigon'daki başkanlık sarayının kapılarını kırarak içeri girdi. Konvansiyonel komünist birlikler Güney Vietnam ordu birliklerini imha etti.
Gerçekte yaşanan Güney ordusunun tarif edilmiş olduğu iş şekilde imha edilmesiydi. Ancak kurtarılmış bölgelerde teşkilatlanmış olan devrimci altyapı halkı da yanına alarak açık hale geldi. Hu'nun modelindeki gizli hücrelerde yer alan diğer kişiler postaneden başkanlık sarayına kadar Güney'in yerel, askeri ve idari kurumlarını ele geçirmek üzere gerçek kimlikleriyle ortaya çıktılar. Hu'nun yeni siyasi propaganda stratejileri. Hu başlangıçta Vietnam için politik propaganda çözümü arayışına girdi. Kendisi bin dokuz yüz on bir yılında Vietnam'dan ayrıldı ve Paris'e yerleşti. bin dokuz yüz yirmide Vladimir İlyich Lenin'in ulusal ve sömürge sorunları üzerine bir tez adlı makalesini gördü. Bu sömürge durumundaki devletlerin baskıdan kurtulması için yardım öneren bir çalışmaydı. Hu, Lenin'in tezini okurken, bu çalışma bana ne büyük bir duygu, coşku, muhakeme becerisi ve güven aşıladı notlarına düşmüştü. Hu bir Leninist oldu ve Çin'in Guangxi kentine geldikten kısa bir süre sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılında Vietnam Devrimci Gençlik Birliği'ni kurdu. Bu geniş bir milliyetçi cazibesi olan ancak gizli bir komünist çekirdek kadro tarafından yönetilen bir partiydi. İki kademeli olan bu parti yapısı yaygınlaştı. Hu, Fransız savaş sırasında Viet Minh cephesini kurdu. Komünistler Vietnam Savaşı için aralarında Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin de bulunduğu birçok parti teşkil etti. Bu iki katlı cephe örgütleri Hu'nun Sovyetler Birliği ve Çin ile diplomatik ilişkileri başarıyla başlatmasına yol açtı. Aynı zamanda bu örgütler Hu'nun halkı kazanmasına da olanak sağladı. Çünkü Hu'nun yanında yer alanlar tamamen milliyetçi bir siyasi parti, halkı geneli ise komünizmi kabul edemezdi. Hu bin dokuz yüz yirmi beşten bin dokuz yüz yirmi yediye kadar Guangxi'de kurslar düzenledi ve verilen derslerin çoğu kurye çalışmalarına odaklandı. Hu, kuryeleri ve onların kullanacakları erişim koridorlarını zafer için önemli unsur olarak tanımlıyordu. Çünkü kuryeler kendisine ihtiyaç duyduğu kişiye ulaşmasını ve o kişiyi kontrol etmesini sağlıyordu. Hu, kursa katılanları savaşçı, casus ve propagandacı olarak eğiterek onların geleneksel rehberlik ve belge taşıma rollerine bir yenisini ekledi. Yetkili yöneticiler kursu bitiren kişileri farklı bölgelere kuryelik yapmaları için gönderiyordu. Bu kişiler faaliyetleri esnasında kurye hatları kurmak, siyasi hücreler oluşturmak, propaganda yapmak ve yeni kadrolar kazanmak gibi işleri de yürütüyordu. Hu bin dokuz yüz otuzlarda Vietnam Komünist Partisi'ni kurdu. Devrimi Hint-Çin'in yayma kabiliyetini artması üzerine Fransızlar Hu'nun yürüttüğü faaliyetlere karşı intikamcı saldırılara girişti. Hu artık sadece yeni başlayan devrimi korumak için değil, İkinci Dünya Savaşı ve İkinci Çin-Japon Savaşı'nın kaynaklanan kargaşa ortamı nedeniyle gelecekte ortaya çıkabilecek tehditlere karşı korunmak için de askeri bir güce ihtiyaç duyabileceğini öngördü. Askeri ve devrimci altyapı.
Ho bir ordu kurmak için zeki ve kendine adamış bir devrimci arıyordu. Mayıs bin dokuz yüz kırkta kıdemli Komünist Parti üyeleri bu iş için adaylardan biri olan genç Vo Nguyen Giap'ı Çin'e kadar eşlik etti. Giap, Ho ile karşılaşmasına ilişkin hatırladıklarını daha sonra birkaç dakika içinde onu yıllardır tanıyormuş gibi hissettim. Saf ve basit tavırlarıyla tanıdık ve sıcak bir insandı sözleriyle ifade edecekti. Ho arkadaşına dönüp bu çocuk bir kıza benziyor demişti. Giap'a yerel kadroları eğitme ve Çin sınırından Kızıl Nehir deltasına kadar uzanan kurye hatları geliştirme görevi verdi ki bu güneye yürüyüş adı verilen bir görevdi. Giap öne çıktı çünkü eğittiği kişiler üç farklı grupta vazifeye gönderdi. İlk grupta kendi topraklarından uzaklaşmak istemeyen kuryeler köylerini korumak ve yeni savaşçı adayları bulmak için evlerine döndüler. İkinci grupta yer alan ve gerilla harbi kavramlarını kavramış olan kişiler öz savunma timleri ya da onursal savaş timleri olarak teşkilatlandı. Öz savunma timleri irtibat koridorlarını savunurken onursal savaş timleri casusları ve muhripleri etkisiz hale getiriyordu. Üçüncü grupta ise en iyi kursiyerler silahlı propaganda timleri olarak bilinen paramiliter grupları teşkil ettiler. Burada geçen silahlı kelimesi muhafızlık görevlerini, propaganda kelimesi ise kitleleri harekete geçirmeyi ifade ediyordu. Giap'ın uygulamaya başladığı kurye şebekesini koruma yöntemleri devrimciler için bir dönüm noktası oldu. Bu yöntemlerin önceden var olan kurye sistemine eklenmesiyle Fransızların ve Amerikalıların devrimci altyapılarını oluşturmaya başlamışlardı. Mezradan mezraya yayılan devrimci altyapı, Ho'nun bin dokuz yüz kırk beşteki Ağustos devrimi sırasında iktidara gelmesine yardımcı olan üç değişiklik ortaya çıkmasına yol açtı. Giap ilk olarak kurye şebekelerini korumanın yollarını tasarlayan bir halk ordusu kurmaya başladı. Bir başka deyişle yediden yetmişe her köylü savaşmak için askere alınabilirdi. Bu aynı zamanda Giap'ın savaşa köylerden oluşan bir şebeke kurmasını da sağladı. Hollywood filmlerindeki sıkça tasvir edildiği gibi her şeyin bir yerinin bir gerilla üssü, tüneller, siperler, tahkimatlar, mayınlar, sivri uçlu demirler ve bubi tuzakları olan bir muharebe alanı ve yabancıların hareketlerini kontrol eden bir öz savunma birimi vardı. Ho ikinci değişiklik kapsamında Giap'ı yeni bir düzenli ordunun komutanı olarak atadı ve yirmi iki Aralık bin dokuz yüz kırk dörtte Vietnam Propaganda Kurtuluş Ordusu'nu kurdu. Üçüncü değişiklik ise Vietnam Bek Devrim Üssü'nün altyapısını güçlendirerek komünistlerin orduyu kurup eğitmesini ve kurtarılmış bir bölge oluşmasını da sağladı. Vietnam Savaşı. Fransızların teslim olmasının ardından imzalanan barış anlaşmasıyla Vietnam on yedinci paralel esas alınarak Komünist Kuzey Vietnam ve Amerikan destekli Güney Vietnam olarak ikiye bölündü. Bu iki bölgenin seçimler yoluyla birleştirilmesi planlanmıştı ancak bu seçimler Güney yönetimi tarafından iptal edildi. Yıllarca tırmanmanın şiddetin ardından A B D Kara Kuvvetleri ilk kez bin dokuz yüz altmış beşte Güney Vietnam'a toplu halde girdi ve A B D askerleriyle birlikte modern teknolojiye dayalı yeni bir konvansiyonel savaş türü bölgeye gelmiş oldu.
Bu gelişme devrimcilerin tüm halkın savaşının modasının geçtiği anlamına gelmiyordu. Devrimcilerin yaptığı iş sadece uyguladıkları savaş yöntemlerini günün şartlarına uygun hale getirmekti. Giap hatlara bağlı kalmayan savaş yöntemini ve üç kademeli ordusunu kullanmaya devam etti. Kendisi aynı zamanda Ho Chi Minh yolu olarak bilinen bir başka güney yürüyüşünü daha da başlattı. Diğer taraftan siyasi alanda komünistler birçok farklı ve iki kademeli parti kurdu ve Küba gibi diğer komünist ülkelere ittifaklarını güçlendirdi. Yapılan propaganda hala milliyetçiliğe odaklanıyordu. Ancak Mekong Deltası'nda yaşayan halk genellikle gıdaya daha kolay erişebildiği için komünistler üye olmakta zorlanıyordu. Devrimci altyapı güneye yayıldı. Köyleri kaldırmaya yönelik iyi niyet projeleri onlara karşı manipüle edildiği için bu yayılma A B D askerleri için anlaşılması zor bir kavramdı. Yine de göze çarpan yeni sorunlar vardı. Amerikalıların bilgisayarları vardı, böylece şüphelilerin hakkındaki bilgileri ilişkilendirebiliyorlardı. Helikopterleri vardı. Böylece komünistler için hiçbir yer güvenli değildi. Amerikalılar ayrıca devrimci altyapıları yok etmek için Phoenix programını tasarlayıp uyguladı. Komünistler Amerikan ve Güney Vietnam'ı kullandığı vasıtaları kontrol etmek için karşılıklı kontrol sistemi gibi karşı istihbarat yöntemlerinin uygulama alanını genişletmek olsa da A B D'nin süpürme operasyonlarını muharebe düzenleri, ateş gücü, Phoenix programı ve Güney Vietnam'ın A B D dolarıyla dolup taşması, Kuzey'in operasyon kabiliyetlerini ciddi şekilde zayıflattı. Giap, Vietnam Savaşı hakkındaki halkımız bir kez daha bağımsızlık ve birleşme yolundaki uzun yürüyüşünde yeni bir aşamaya hazırlandı. Bu uzun yürüyüş daha önce tamamladığımız yürüyüşten daha zor olacaktı yorumunu yapmıştı. Her şeye rağmen komünistler Fransızlara karşı yaptıklarından farklı olarak A B D ordusunu yenmeye çalışmıyordu. Giap'ın birlikleri Amerikalılarla boy ölçüşemeyeceği için amaçları onları eve dönmeye zorlamaya çalışmaktı. Vietnam Savaşı'nı sona erdirmek için Paris'te yürütülen barış görüşmeleri boyunca komünistler, A B D'yi saf dışı bırakma stratejilerinin bir parçası olarak siyasi anlamda canlı kalkanlar kullandılar. Komünistler bin dokuz yüz yetmiş üçte A B D'nin savaşa yönelik her türlü enerjisini azaltmalarının ardından Amerikalılar Wu'nun hayata geçirdiği modelin ikinci kurbanı olarak ülkeden ayrıldılar. Amerikalılar da kendilerinden önce Fransızlar ile aynı nedenlerden dolayı başarısız olmuşlardı. İki yıl sonra Güney Vietnamlılar Hu'nun uyguladığı modelin üçüncü kurbanı oldular. Saigon'daki başkanlık sarayının kapıları komünistlerin tanklarının içeri girmesiyle otuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte yerle bir oldu. Kesin bir zafer kazanılmıştı çünkü özel yetiştirilmiş komünist ajanlar iktidarda yer alacaklarına inandıkları kişileri ikna etmekle görevlendirilmişlerdi. Güneyli Başkan Dung Van Minh komünist yanlısı olmasa da devrim yanlısıydı. Hanoi bin dokuz yüz altmışların başında onu hedef almaya başlamıştı ve Minh hükümet üyelerinin çoğunun ya da komünist ya da devrim yanlısı olduğunu biliyorlardı. Geleceğe yönelik değerlendirme.
Çatışmaların sona ermesinden bu yana elli yıl geçti. Ancak Hu'nun tüm halkın savaşı adını verdiği yöntem hala güncelliğini korumaktadır. A B D ve müttefiklerinin iki bin birde Afganistan'a girmesinden sonra da görüldüğü gibi diğer gruplarda ya bu stratejiyi ya da bununla paralellik gösteren stratejileri kullanmışlardır. Buna karşılık A B D Taliban'ın gölge hükümetine karşı Phoenix programının şimdilerde öldür yakala adı verilen unsurlarını kullanmaya derhal başladı. Ama ancak sınırlı bir başarı elde etti. Amerikalılar için Vietnam Savaşı bin dokuz yüz elli beşten bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar sürdü. Afganistan'daki savaş ise bundan sadece birkaç ay daha uzun bir süre devam etti. A B D müttefikleri her iki çatışmada tümüyle belirlenmiş oldukları hedeflere ulaşamadı. Yaşanan bu tecrübelerden hareketle tüm halkın savaşı modeli üzerinde kapsamlı bir çalışma yapılmadığı takdirde müttefik ülkelerin gelecekte de uzun süreli asimetrik çatışmalara sürüklenmesi ve yine tatmin edici bir sonuç elde edilememesi tehlikesinin bulunduğunu söylemek mümkündür.